Arkadaşlar e, ben az önce video çekiyordum. Şu an çok mutsuzum. Az önce video çekiyordum. Şarkıyı durduracağım. Ben videoyu çekerken e, uğraşmıştım. Sonra bu iki bin elması almıştım arkadaşlar. Hiper şarjını da almıştım sonra. Sonra gittim videoyu çekerken anne izliyorsan bundan alabilir misin diyordum. Sonra yan tarafa baktım. Şu Mobizen şeyi var ya arkadaşlar. O, oraya baktım. Orada Mobizen işareti yoktu. Video yaparken kesilmiş. Yani çekerken video videoyu kesilmiş. Video yüklenmedi. Şu tarafını göstereyim size. Giremiyorum oraya şimdi. Ya o kadar emeğim boşa gitti. Çok mutsuzum şu an. Yani o kadar uğraştım. Sonra videoyu kes, yükleme. Bir de. Abi yok böyle bir şey ya. O kadar emeğim boşa gitti arkadaşlar. Bu ara ben yeni bir seri çıkartıyorum. O videoda e, o video yüklenseydi ben size söyleyecektim. E, yeni seriyi başlatıyorum. Son maç. E, arkadaşlar ne yapacağım? Bak böyle mesela Dynamike'ın şu simgesi var ya. Yani bu şeyi. Onu almak için son maça kadar getireceğim. Sonra ben sizinle e, videosunu çekeceğim. Şey olacak. Mesela Edgar var. Brawl Stars C E O'sunun son, son bir maç kala <coughs> videosunu çekeceğim size. Alacağım ve YouTube'a yayınlayacağım. Ben de onu Mortis yaptım işte. Uğraştım bak şurada iki yüzdeydi. Uğraştım uğraştım sonlara kadar getirdim. Son iki maç kala getirdim. Videosunu çekerken videosu kesilmiş. Ya Mobizen Mobizen ya, Mobizen yani kendisi Mobizen. Mobizen. Sana çok sinirliyim bak, söyleyeceğim artık sana ya Mobizen. Ya ne yaptın ya? Benim emeğimi büyük, ne kadar büyük olduğunu biliyor musun, emeğimin ne kadar büyük? Bak şurada, bak buradaydı. iki yüzlerdeydi. Ben buraya getirdim.
Yani üç bin üç bin iki yüzlerdeydi bu. Bak buradaydı. Buradaydı. Tabii siz görmüyorsunuz bak. Şu bak altı yüz var değil mi? Bir parmak. Baş parmağınızı koyun. Baş parmağınızın tam bittiği yerdeydi. Ben buraya getirdim. Yani bak bir de sonuna bakın. Ben buraya getirdim. Ve Mobizen bunun videosunu çekmedi. Ya bıktım ya. Ya neden yapıyorsun bunu? İkinci videom. Mesela ikinci, şimdi bundan sonra bu videom var ya. Bundan sonra bir tane videomu çeksem Mobizen şey yapacak. Sihirbazı başlatın. Ya bıktım ya. Silip tekrar yüklemekten bıktım Mobizen. Ha bıktım bıktım. Neyse görüşürüz diğer videolarda. Spoilerını da verdim artık.